Ayasofya'yı yeniden camiye çevireceklermiş. Bu millet var ya, bu can bu tende oldukça böyle bir şeye asla müsaade etmez. Yaşanan savaşlarda, yaşanan savaşlarda Sultanahmet'i bir doldurun, ondan sonra ona bakarız. Sultanahmet'i bir doldurun, ondan sonra ona bakarız. Bak, şimdi Büyük Çamlıca Camii'ni yaptık. Dört tane, beş tane Ayasofya eder. O kadar büyük. altmış bin kişiyi alabilecek kapasitede. Ve Anadolu yakasında tüm İstanbul'da ve Türkiye'de en büyük cami oldu. Buyurun. Mesele o değil. Bu işin bir siyasi boyutu var. Yanı var. Yan tarafta Sultanahmet'i doldurmayacaksın. Ayasofya'yı dolduralım diyeceksin. Bu oyunlara gelmeyelim. Bunların hepsi tezgah. Biz ne zaman neyin nasıl yapılacağını çok iyi biliyoruz. Bu namussuzlar böyle dedi diye biz adım atmayız. Adımı nasıl atacağımızı, bunun siyaset dilini de çok iyi biliriz.